Derse başlamadan önce birkaç hususu arz etmek istiyorum. Birincisi, gerek Müslüman hanım kardeşlerimiz, gerekse Müslüman erkek kardeşlerimiz, ayakkabılarını eğer yanlarında veya yakınlarında bulunduracaklarsa, sağlam bir naylon torbanın içerisine ayakkabılarını mutlaka koymalarını ve öylece muhafaza etmelerini rica ediyoruz. Zira ayakkabılardan dökülen pislikler, hepiniz biliyorsunuz ki son derece mahzurlu ve çirkin bir şey olur. Bir naylon torba bulundurun, ayakkabınızı onun içinde muhafaza edin, hiçbir sakıncası olmaz. İkincisi, yine Müslüman hanım kardeşlerimizden ısrarla rica ediyoruz. Çocuklara çekirdek veya simit gibi şeyler caminin içinde yedirmesinler ve halılara, secde edilen yerlere bu gibi şeyleri dökmesinler. Son derece günahtır, çekecekleri vebal çok büyük olur. Gerek camiye girerken gerekse çıkarken acele etmeye, telaşa kapılmaya hiç lüzum yok tabii. Yavaş yavaş tefekkürle, zikrullah ile, Allahu Teala'ya hamdü sena ile Allah'ın evini sükunetle terk etmek lazım.